Hayırlı günler muhterem arkadaşlar. Ee, muhtat basın toplantımız için buradayız. Hoş geldiniz hepiniz. Ee, başlangıçta güncel olaylardan Beşiktaş'ın şampiyonluğu için üst üste aldığı ikinci şampiyonluk hem oyuncularını hem Şenol Güneş'i, yöneticileri, taraftarlarını tebrik ediyorum. Spor alanında önemli bir başarıya imza attılar. Disiplinli çalışmanın mükafatını aldılar. Sadece spor dünyası için değil, aslında bu bizim siyasi alanda da, çalışma hayatımızda da önem vermemizi icap eden bir konudur diye düşünüyorum. İkinci husus da tabii yine sporda kendi memleketimin takımı olan Sivasspor e, Süper Lig'e yükseldi. Malatyaspor da aynı şekilde yükseldi. Bu iki takımı da böyle bir başarıdan dolayı tebrik ediyorum. Sivasspor uzun zamandır Süper Lig'de oynadı. Geçen dönem kendi tabiriyle mi oldu artık bir kazaya kurban gitti ama tekrar toparlanma fırsatını buldu. Orada da yine yöneticileri, oyuncuları ve taraftarlarına bundan sonraki mücadelelerinde başarı diliyorum. Aslında spor da bazen kavgalı bir hale geliyor ama siyaset kavgalı hale geldiği zaman hiç tadı olmuyor maalesef. Orada da kavga çıktığında çok üzücü hadiselerin yaşandığına şahit oluyoruz. Aslında bir maç çok gergin olduğu zaman herhalde kimseye de, seyredene de, oynayana da tat vermiyor gibi geliyor bana. Siyasetin içinde bulununca aslında gerginlik ortamı belki bazı insanları biraz heyecana, galeyana getiriyor. Fakat o gerginlik içinde insanlar genelde ne söylediklerini düşünmeden söylemiyorlar. Sadece karşıdaki insana ben nasıl cevap veririm gibi bir haletinin, haleti ruhiyenin içinde bulunuyorlar. Böylece bugün içinde yaşadığımız tarihe geliyoruz. Ramazan-ı Şerif'in beşinci günündeyiz. Mübarek bir gün. Aynı zamanda iki gün önce de yirmi dokuz Mayıs'ta İstanbul'un fethinin beş yüz altmış dördüncü yıl dönümünü yaşadık, idrak ettik. Hem aziz milletimizin ve İslam aleminin Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyorum. Hem de İstanbul'un fethinin beş yüz altmış dördüncü yıl dönümünü tebrik ediyorum. İnşallah bu manevi iklim bize unuttuklarımızı hatırlatır. Bir zincirin halkaları gibi birbirimize tutunmak için önemli bir fırsat olur. Kardeşliğimizi pekiştirir, birlik ve beraberliğimizi güçlendirir. İnşallah bu kutsal günler yeniden fetih şuuruyla şuurlanmamızı vesile olur. İstanbul'un fethi bilindiği gibi orta çağı kapatıp yeni bir çağın açılmasına vesile olmuştu. Bugün de insanlığın içinde bulunduğu şartlara dikkat edersek sanki böyle bir fetih ruhuna ihtiyaç var gibi gözüküyor. Çünkü içinde bulunduğumuz şartlar hakikaten insanlığın geleceği konusunda hepimizi endişeye sevk ediyor. Her yerde bir kaos var, her yerde çatışma var ve huzursuzluk hakim maalesef. Yapılan araştırmalara göre terör olayları son beş yılda üç kat artmış. Birleşmiş Milletler kayıtlarına göre dünyada yüz doksan üç ülke var. Bu yüz doksan üç ülkenin yüz seksen üçü şöyle veya böyle bir takım problemlere muhatap olmuş. Ya teröre muhatap olmuş, ya sınır çatışmaları olmuş veya uluslararası bir anlaşmazlık meydana gelmiş o ülkelerde. Ancak bütün bu ülkeler içinde bizi en çok üzen İslam aleminin bugün içinde bulunduğu üzüntü verici şartlar. En büyük problemleri İslam dünyasında yaşıyoruz. Şu anda komşumuz olan Suriye'nin yirmi milyonluk nüfusunun on üç milyonu yer değiştirmiş bulunuyor. Ya Suriye içinde, çoğunluğu da maalesef Suriye dışında. Irak'ta daha önce bir buçuk milyon insan katledilmiş, milyonlarcası yer değiştirmişti. Ama son Musul hadiselerinde yedi yüz bin insan oturduğu mahalli terk etmek mecburiyetinde kaldı. Yemen'de son bir yılda çatışmalar neticesinde üç buçuk milyon insan yine oturduğu yerden ayrılmak mecburiyetinde kaldı, göç etti. Ölenlerin sayısı ise insanı üzecek kadar korkunç.
iki bin on altı yılında Libya sahillerine cansız bedenleri vuran mültecilerin sayısı iki bin beş yüz. Türkiye'ye sığınan mülte-, mültecilerin resmi rakamla sayısı üç buçuk milyon, ancak tahmin bunun çok daha üzerinde beş milyona yaklaşmış olabileceğine işaret ediyor. Bu rakamlar aslında sırf bir mukayese için belki ama dünyada küçücük bir sürü ülke var. Şu söylediğim rakamlar o küçük ülkelerin altmışının toplam nüfusundan fazla. Ancak bu bahsettiğimiz ülkelerin tabii kaynaklarına bir göz attığımız zaman tabii kaynaklarının, yeraltı kaynaklarının çok zengin olduğuna şahit oluyoruz. Dünyanın en zengin, en kaliteli petrolleri İslam coğrafyasında. En geniş doğalgaz rezervleri İslam coğrafyasında. En zengin su kaynakları, tarım arazileri İslam coğrafyasında. Ama yerin altına kadar zenginse yerin üstü de o kadar karışık. Tıpkı Afrika gibi dünyadaki tüm elmas rezervlerinin yarısından fazlasını bulup kendinde bulunduruyor. Ama Afrika'da bir milyardan fazla insan günlük bir dolarla geçinme mecburiyetinde kalıyor. İşte sömürü düzeni dediğimizde bu düzen. Bir damla petrol için, bir karat elmas için bin damla kan akıtmaktan kimse çekinmiyor. Dün akşam Müslüman ülkelerin büyük elçileri ve temsilcileriyle birlikte bir iftarda buluştuk. Her yıl geleneksel olarak tertip ettiğimiz bu iftardaki büyük elçilere de, temsilcilere de bu söylediğim acıklı tabloyu hatırlama ihtiyacını duydum. Her tarafta bir kaos var. Bu kaosu teşvik eden ve o kaostan yararlanan ülkeler var. Bu kaos terörü doğuruyor. Bazen de bu terör kendi ülkelerine sıçrıyor. Bazen de terör neticesinde bir kaos ortamı oluşuyor.
Bu kaos ortamını oluşturan, terörü oluşturan ülkelerin elbette bir emelleri var. İçinde yaşadığımız coğrafyayı yeniden tanzim etmek istiyorlar. Onların bir hedefi var. Bizdeki yöneticilerin ise maalesef böyle bir dertleri, bu kaosun içinden nasıl kurtuluruz, bu teröre nasıl mani oluruz diye bir dertleri gözükmüyor. Sadece savruluyorlar esen rüzgar karşısında. Ne bir araya gelebiliyorlar, ne meselelerini birlikte çözmek için çare arama yollarını deniyorlar. Esas problemi bundan dolayı biz kendimizde aramak mecburiyetindeyiz. Bu bölgeleri tanzim etmek isteyenlerin niyetleri bizim üzerimize düşen vecibeyi yerine getirmemize engel olmamalı. Cenab-ı Hakk'ın bize bahşetmiş olduğu bu kadar tabii kaynak dediğimiz <clears throat> zenginlikler aslında bize mesuliyetimizi hatırlatmalı ve ne yapmamız gerektiği konusunda bir gayretin içine girmeli, insanlığa yön vermeliyiz. Şuna inanıyorum ki adalet ve barışa dayalı bir dünya ancak sağlam, sağlam ideallere bağlı medeniyetler tarafından, ülkeler tarafından kurulabilir. Batı'nın söylemleri her ne kadar bize yeri geldiğinde makul gibi gözükse de kendi menfaatleri gerektiğinde Batı kendi koyduğu prensipleri çiğnemekten hiç bugüne kadar vazgeçmedi. Vazgeçeceğine dair de bir elimizde emare yok. Bunun için yapmamız gereken ihtilaflarımızın kör karanlığında boğulma yerine ittifakları öne çıkarmaktır. Gücümüzü birbirimize karşı değil, birbirimiz için kullanmaktır. Bunu yaptığımız gün Ramazan'ın asıl mesajını, İslam'ın asıl mesajını anlamış oluruz. Bütün insanlık için bir kurtuluş umudu olur. Muhterem arkadaşlar, bu konuları elbette sık sık gündeme getiriyoruz. Ancak bir de gelişen hadiseler karşısındaki kanaatlerimizi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün Türkiye Yeni bir döneme girdi referandumdan sonra. Re- referanduma ayak uydurabilmek için hızla AK Parti'de değişiklikler yapıldı. Sayın Cumhurbaşkanı şu anda AK Partili oldu. AK Parti'nin genel başkanı oldu. Sayın Başbakan'a da belli bir mevki verdiler. Merkez Karar Yürütme Kurulu oluşturuldu. Son olarak da M Y K teşekkül etti. Başkanlık Divanı bizim tabirimizle oluşturulmuş oldu. Biz bu değişiklik, değişikliklerin hem AK Parti için hem hükümet için hem de milletimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ederiz. Ancak Sayın Cumhurbaşkanı dünkü konuşmasında bir hususa vurgu yaptı. Teşkilatlarda metal yorgunluğu var. Onun için de ciddi bir değişikliğe gideceğiz dedi. Aslında bir metal yorgunluğunun farkına varılmış olması sevindirici. Ancak metal yorgunluğu ne demek biliyor musunuz? Metal yorgunluğu artık o yorgunluğa maruz kalan metalin kullanamaz hale gelmesi demektir. Eğer bu metal değiştirilmezse, eğer bu zihniyet değiştirilir, zihinlerde de metal yorgunluğu meydana gelir. Bir insan bir problemi çözmek için uğraşır, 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 bir türlü çözemez. Zihinsel bir metal yorgunluğundan dolayı o çözümü bulamaz. Onun için danışma müessesesi olunmuştur, oluşturulmuştur. Onun için insanı sirkeleyecek, kendine gel, yanlış yapıyorsun diyecek bir anlayışa ihtiyaç var. Şimdi bizim gördüğümüz böyle bir ihtiyacın doğmuş olmasının hissedilmesi hem AK Parti için hem de memleketimiz için çok önemli bir tespit. Ama bu iş sadece kadrolardaki bir takım değişikliklerle halledilebilir zannediliyorsa kesinlikle bir yere varmak mümkün olmaz. Bir ülkede problemlerin çözümü o problemlerle ilgili yöneticilerin zihniyetiyle alakalıdır. Şimdi Türkiye'de bir zihniyet değişik, değişimi meydana gelecek mi? AK Parti'nin temel bir prensibi var. Çamurdan olsun benden olsun. Liyakat o sonraki bir iş. Şimdi iş ehline mi verilecek yoksa yine işin ehli olmamasına rağmen kendi taraftarına mı verilecek?
Dış politikada bu kadar, bugüne kadar izlenen ve başarısız olduğu artık kesinleşen politikalar terk edilecek mi, edilmeyecek mi? Siz bakanları değiştirdiniz. Gelen bakan eskisinin yolundan gidiyorsa o değişikliğin kime ne faydası var? AK Parti iktidara geldiği zaman bin dokuz yüz iki bin iki yılında bütün dünyada alkış almıştı. O alkışa kapıldı. Birçok politikaları Batılıların istediği şekilde belirledi. Şimdi ne oldu? Katar'ın dışında bir tane ülke dış politikada Türkiye'nin yanında değil. Bir tane ülke. Doğru. Batılılar kendi menfaatleri geldiği zaman prensiplerini bile ayaklar altına alabilirler. Peki Müslüman ülkeler ne oldu? Niye bizim bu ülkelerde ciddi bir destekçimiz yok? Hepsiyle kavgalı ve çekişme içindeyiz. Metal yorgunluğu var burada. Bu prensipler değişmeden kadroların değişmesinin hiçbir kıymeti ve ehemmiyeti emin olun olmaz. Ekonomi politikalarında bir değişikliğe gidilecek mi? Rant ekonomisinden vazgeçilecek mi? Kaynaklar rant ekonomisine, rant getiren projelere değil, üretime dönük yatırımlara aktarılacak mı? Burada da bir metal yorgunluğu var. Bir istikamete girmişler, dönemiyorlar. Ranttan vazgeçmeden, yolsuzlukları önlemeden, israfı durdurmadan kaynak da bulamıyorlar. Şimdi gelinen noktada nasıl kaynak bulacaklar? Bizi endişe ettiren bu kaynakların temini için normal şartlarda veremeyecekleri, vermeyecekleri ta- tavizleri verir hale geleceklerdir. Üslup değişecek mi? Türkiye'de bir huzursuzluk var. Herkesten kavgalıyız. Amerika ile kavgalıyız. Hem de stratejik müttefikiz. Avrupa ile kavgalıyız. Avrupa'nın bir parçası olmak istiyoruz. Komşularımızın hepsiyle kavgalıyız. Şimdi aramıza, özellikle İran'la aramıza bir fitne sokmaya çabası var Batı'da. İşlerini kolaylaştırmak için. Peki bu bir üslup meselesi aynı zamanda. Ülkemizin içinde bugün gerginlik meydana getiren üslup değişecek mi? Muhalefetle oturup ciddi bir şekilde bir konuyu müzakere etme, etme imkanı oluşturulacak mı?
Sadece üst perdeden konuşmak hiçbir zaman iç barışı sağlamaz kanaatindeyiz. Ramazan-ı Şerif hepimizin kalbini yumuşatıyor. Oruç tutan insanlar biraz daha hem orucun verdiği rehavetle yumuşuyorlar, dilleri yumuşuyor, yaklaşımları değişiyor. Biraz daha tefekkür etme ihtiyacını duyuyorlar. Ümit ederim ki Ramazan-ı Şerif AK Parti'deki kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın da düşüncelerine, tavırlarına bu yönde etki yapar. Muhterem arkadaşlarım, bugün daha doğrusu çok yakında başlayan ihtilal denemesiyle ilgili, kalkışmasıyla ilgili mahkemelerin gidişatına şu anda değinmek istemiyorum. Orada da yine zihinleri bulandıran bir takım soruların cevap bulmasına değil, soruların değiş, derinleşmesine vesile olan durumlara şahit oluyor. Gerek meclisteki araştırma komisyonu raporu, herkes ittifak ediyor. AK Partililer de dahil, hiçbir ciddi bilgi sunmadı kamuoyuna. Bu sefer arada bir çekişme var. Kimileri bir takım iddialarda bulunuyor ama bu iddiaların somut delillere dayanmadan doğruymuş gibi kabulünü mahsurlu buluyor. Ancak Ramazan-ı Şerif'te ifin içindeyken hükümete şu konuda bir ikazda bulunmayı da vazife olarak görüyorum. Çok ciddi bir problemle karşı karşıya kaldılar. Hakikaten kalkışma, ihtilal denemesi hepimizi derinden yaraladı. Şehitler verildi. Birçok insan yaralandı iki binin üzerinde ve bir endişe havası doğdu. Fakat onun hemen arkasından ilan edilen olağanüstü hal, ithamla karşı karşıya kalan birçok insanın kendisini savunma hakkını kısıtladı. Bundan dolayı bu konuda da hükümeti çok acil olarak olağanüstü hal içinde bulunulsa bile mağdur edildiğine in, inanan insanların hak aramalarına imkan tanıyacak bir takım mekanizmaları oluşturmaları.
Geçmişte de söyledim. Olağanüstü hal, olağanüstü durumlarda problemlerle karşı karşıya kalındığında elbette ilan edilmesi gereken bir yönetim tarzıdır. Karar alacaksınız, çabuk karar alacaksınız ve aldığınız kararlar birileri tarafından engellenmeyecek. Ancak olağanüstü hal, olağan hale geldiği takdirde işte orada problem doğar. O zaman haksızlıkların önünü alamazsınız, kesemezsiniz. Bundan dolayı da çok kısa bir zamanda ümit ediyorum ki hükümet bu yanlışlıkların önlenmesine vesile olacak bir takım adımları atar. İş onlara kalmış vaziyette. Kimse müdahale edemiyor. Yargıya gidemiyorsunuz. Yargıda hakkınızı ar- arayamıyorsunuz. Bazıları düzeliyor. Biz de şahit olduk. Bizim kendi parti mensuplarımıza karşı bile bir takım ithamlarda bulunuldu. Ha, konu açıklığa çıkınca bazıları serbest bırakıldı. Ama hala serbest bırakılmayan kardeşlerimiz var, insanlar var. Nasıl düzelecek bu? Ancak bir mekanizma oluşturulursa. Muhterem arkadaşlar, sözlerimi burada tamamlıyorum. Ramazan-ı Şerif'in memleketimiz, ülkemiz, bütün insanlık alemi için hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.